Herkese merhaba, Serap'tan Tarifler kanalıma hoş geldiniz. Siz de sabah, öğle, akşam hatta gece yarısı aniden karnınız acıktığında tost yemeyi sever misiniz? Öyleyse bol malzemeli, bol lezzetli atom tost tarifimi hemen izleyin. Hem yapımı kolay hem lezzeti olay tostumuzun yapımına geçelim. Bir tam ekmeği ortadan bölelim, kenara alalım. Önceden ısıttığım tost makinesine bir ekmek boyutunda dilimlediğim sucukları dizelim. Makinenin kapağını kapatarak pişirelim. Pişen sucukların üzerine iki adet çırptığımız yumurtayı dökelim. Tekrar makinenin kapağını kapatalım. Yumurtayı isterseniz koymayabilirsiniz ancak hem daha lezzetli daha da doyurucu oluyor. Yumurta tam pişmeden ekmeğin alt kısmını yumurtanın üzerine yerleştirelim. on beş yirmi saniye sonra ekmeği yumurta ve sucuklarla birlikte ters çevirelim. Diğer malzemeleri eklemeye başlayalım. Ben salam ve önceden doğrayıp pişirdiğim sosisleri ve turşuyu bol bol ekliyorum. Üzerine sadece ketçap sıkıyorum. Siz dilediğiniz sosları da kullanabilirsiniz. Aynı zamanda dilediğiniz malzemeleri ekleyip çıkartabilirsiniz. Son olarak da üzerine kaşar peyniri ekleyelim. Ekmeğin üzerine koyarak tosta basalım.
Kızarmaya başlayınca ekmeğin iki tarafına da tereyağı sürelim. Tostumuz kızarınca makineden alalım. Servis aşamasına geçelim. Tüm ekmeği üç dört parçaya bölelim. Kaşar peyniri erimiş, tüm malzemeler birbirine geçmiş. Tostumuz muhteşem gözüküyor. Günün her saatinde, her öğününde beş dakikada yapıp yiyebileceğiniz atom tost tarifini sizler de hemen deneyin. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Videomu buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Yeni tariflerde görüşmek üzere.